Bamba, Vamo, Dancer auf Beş, Tequila, Asu, komm, gib mein Glas. Guck mal, Baby, gel, G T drei durch Stadt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar War Thunder'da F on sekiz C Early deniyoruz. Evet, bugün bu uçağı aldım. Uf, gerçekten güzel bir uçak. Hemen desenler, kılıflar falan, kamuflajların hepsini yaptım. Gördüğünüz gibi hançerler. Bayağı bir oynadım uçağı bu arada ben. İnşallah bu videoda güzel oynayacağım. Radara yakalanmayalım. Bayağıdan beri video çekemiyordum çünkü sınavlarım falan vardı. Onları halletmem gerekti. Ama şimdi buradayız. <laughs> Hani F on altı takip atı dur. Biraz yere bakmam lazım ya. Ah be, onu vurdular. Hadi be, Miraç'ı ben vurayım. Yes be. Ya dur. S O S. Ya. Yok, o öldü. Geri dönmemiz lazım. F dört yukarıda. Aa. Ay. Korktum. Ne yapıyorsun be? Atsın takip. Dağlarda mı görecekler? Şu an ne oluyor bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah. Maşallah maşallah. F on beş. Hayır. Vur lan hadi onu. Helal. Benim hedef aldı o. Lan. Hayır hayır hayır. Dur. Kimin füzesi daha önce vuracak? Kimsenin. Öldü. Hayır, ne yapacağız? Aa güzel, F on dört öldürdüler. Net saf verin. Yukarı çıkıyorum artık, yeter. Hadi ama o bana.
Senin Allah'ını sikeyim.
Ya of of. Of. İzle izle. Enayi izle enayi. Evet. Ya abi kilimi çalırlar ya.
Bu ne lan amına?
Air atsam. Güzel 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 güzel. Dur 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 dur. Ne oldu lan? Git lan. Göreceğim ki ben seni şimdi. Hadi hadi bakayım. Evet. E. Temiz. Lan sen niye açıldın? Geri dönmemiz lazım. Ne yapıyorsun be ya? Geri zekalı herif. Senin de amına koydum. <laughs> Kaç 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 kaç. Bilmiyorum. Ama bak şu A M yedilerde saçma olayı size söyleyeyim arkadaşlar. MiG yirmi dokuz mu vuracak o gerçekten? Yok yok. Abi iki füze de MiG yirmi dokuza gitti. Kalk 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 kalk. Rokete gitmiş benim füze.
Ah be. Bugün burada işimiz bitti. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ben buradayım. Geri geldim. Ve War Thunder'a hala devam ediyorum. Hala e, ağaç yolunda, ağaç yolunda, Amerika ağacı yolunda ilerliyoruz. Hedefimiz F on altı biliyorsunuz. E, görüşürüz.